Eski İran Şahı Şah Rıza Pehlevi'nin lüks yaşamı. Tahran'daki Niyavaran Sarayı ve Sadabat Sarayı en lüksleri olmak üzere birçok lüks sarayda yaşıyordu. Bu saraylar altın kaplamalı mobilyalar, Fransız antikaları ve İtalyan mermerleri ile donatılmış. Rıza Pehlevi'nin garajında birçok lüks araçlar bulunmaktaydı. Bunlardan bazıları Rolls-Royce Phantom ve Lamborghini Miura'ydı. Ayrıyetten kraliyet ailesi için özel olarak jet filosu ve Boeing yedi yüz yedi kraliyet uçağı. Şah'ın eşi Farah Diba'nın mücevher koleksiyonu. Bu koleksiyon dünyadaki en değerli koleksiyonlardan biri olarak kabul edilirdi. Koleksiyonda Denizlerin Işıltısı adlı devasa elmas bulunurdu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ahameniş İmparatorluğu'nun iki bin beş yüzüncü yılına özel düzenlenen Persepolis kutlamaları. Bu kutlamalarda çölün ortasına çadırlardan bir şehir yapılmıştır. Bu kutlamanın maliyeti medyaya yüz milyon dolar olarak yansıtılmıştır.